Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Cumhuriyet Halk Partisi çok değerli il başkanım, partimizin birçok kademesinde görev almış değerli yönetici arkadaşlarım, il genel meclis üyelerim, Almus Belediye Başkanım, Ataköy Belediye Başkanım, çok değerli Güvence Abdal Ocağı'nın yöremize, insanlara yolu, edebi, erkanı öğretme noktasındaki gönülleri dediğimiz kıymetli muhtarlarımız, civar köylerimizin dernek başkanları, Ataköy dernek başkanları ama en önemlisi aşağı yukarı 4,5 aydır takip ettiğim bu güzel eserin ortaya çıkmasında hizmet veren, herhalde bu uğurda da gazi olan sevgili öğretmenim ve kıymetli arkadaşlar, hepinizin bayramını kutluyorum. Şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi adına sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Az önce değerli konuşmacılar da ifade ettiler. Biz bu coğrafyada gerçekten kardeşçe, barışçıl, birbirimizi severek ve sayarak, kucaklayarak yaşamamıza hiçbir engel yok. Çünkü bu insanlar kederde, tasada, her şeyde ortak. Bu ülke kurulurken, yedi düvel tarafından işgal edilmişken bizim dedelerimiz doğusuyla, güneyiyle, kuzeyiyle, Karadenizlisiyle, Akdenizlisiyle, Trakya'sıyla Osmanlı'nın 220 yıl savaş kaybedip toprak kaybettiği bir dönemde omuz omuza verip olmayan orduyla, silahla, mühimmatla, dişiyle, tırnağıyla bir araya gelip bize bu güzel ülkeyi kurup bahşettiler. Bunun adı her birimiz padişahın birer kulu bile değilken laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin birer onurlu bireyleri, yurttaşları olduk. Bize yakışan bu cumhuriyet bireyi olmanın üzerine ilaveler yaparak bunu miras gibi diyerek o cumhuriyetin kazanımlarını, değerlerini bir bir özelleştirip satıp nereye harcandığı belli olmayan şekilde kullanmaktan öteye buna ilaveler yapmak, her geçen gün ihtiyacımız olduğu birlikte yaşama kültürüne katkı sunmaktır. İşte buradaki çeşitliliğin adı bu.
Türk'ü, Kürt'ü, Sünnüsü, Alevisi, Çerkesi, Abazası, Boşnağı, Hırvat'ı hepsi ama hepsi Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki birer görüntüsü. Bize yakışan farklılıklarımızı birer zenginlik gibi görüp daha da bir araya gelmek. Bakın bizim yolumuz ilim Çin'deyse de ara, bul ve alın diyen Hazreti Muhammed'in, bana bir harf öğretenin 40 yıl kulu kölesi olurum diyen Hazreti Ali'nin, ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyen Hacı Bektaşi Veli'nin ve en son hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundayız. Evet, Mustafa Kemal Atatürk söylemişti bu ülkede. Benim de bir tarikatım var, medeniyettir demişti. Hedefimiz çağdaş medeniyetler seviyesini bir an önce ülkemizdeki bozulan kardeşliği yeniden tesis edip o hedefe kenetlenip koşmaktır. Bunun yolu birbirimizi anlamak, birbirimizi sevmek, kültürel ayrılıklarımızla birlikte yaşamayı en üst noktaya çıkarmak. Bu anlamda Kızıldere bir örnektir. Kızıldere'yi 27-28 yıldır tanırım. Birçok güzel dostlarımız oldu. İyi günde kötü günde buralara geldik. Ama gördüğümüz şu. Bakın camiye giden de o güzel ve halis duygularıyla gidiyor. Cemevinin yapılışında ve bundan sonraki cemdeki ibadetlere katılacak insanlar da aynı güzellikte yoluna devam ediyor. Sayın Belediye Başkanımız da ifade etti. Biz tüm inançları seviyor, hepsine de saygı duyuyoruz dedi. İşte Ataköy bu anlamda da küçük bir Türkiye'dir. Bu kardeşliğe, bu barışa katkı sunan tüm Ataköylülere ve yüreği güzel insanlara huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bu cemevinin de toprağından, taşından, parkesinden, tel örgüsünden, ta İstanbul'da katkı sunan değerli dostlarımızdan, Kızılderili olmayanların dışında değerli belediye başkanlarımıza, il genel meclis üyelerimize, kaymakamımıza, herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu cemevi insanların kardeşliğine, güzelliğine, edebin, erkanın, bu bizim kültürümüzün devamına katkı sunmasını diliyorum ve Yunus'un bir dörtlüğüyle de sözümü tamamlıyorum. Diyor ki Yunus Emre, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Teşekkür ediyorum güzel hemşehrilerim. Sağ olun.